Sıcacık ana kucağıdır Cumhuriyet. Tüten baba ocağıdır Cumhuriyet. Cumhuriyet denizler kadar derindir. Cumhuriyet gökyüzü kadar engindir. Çocuk yüzündeki gülücüktür Cumhuriyet.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramı Çelenk Koyma Töreni yapıldı. Cumhuriyet Bayramı Çelenk Koyma Töreni Atatürk Anıtı önünde yapıldı. Kaymakam Şükrü Özcan, Belediye Başkanı Necati Çolak, kurum amirleri, siyasi parti temsilcileri ve vatandaşların katılımıyla gerçekleşen tören, yapılan konuşmaların ardından İstiklal Marşı'nın okunmasıyla devam etti. Kaman Kaymakamı Şükrü Özcan ve Kaman Belediye Başkanı Necati Çolak'ın anıt önüne çelenk koymasıyla tören sona erdi.
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Cumhuriyet Başsavcım, saygıdeğer kurum amirleri, kıymetli misafirler. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın 97. yıl dönümü münasebetiyle Atatürk Anıtı'na çelenk sunma töreni için toplanmış bulunuyoruz. Çelenklerin Atatürk Anıtı'na sunulması. Kaymakamlık çelengi arz ederim. Belediye Başkanlığı çelengi arz ederim.
İleri marş. Selam, dur. İleri bak. Sola dön.
Şimdi sizleri başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve vatan savunmasında can veren tüm aziz şehitlerimiz ve tüm istiklal şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum. Dikkat!
Sayın Kaymakamım, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı münasebetiyle düzenlemiş olduğumuz çelenk sunma programımız burada sona ermiştir. Cumhuriyet Bayramı etkinliklerimiz yarın saat 10'da Kaymakamlık binası önünde tebriklerin kabulü ve ardından icra edilecek kısa bir tören programıyla devam edecektir. Arz ederim.